Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze yeniden hoş geldiniz. 17-18 Şubat Çarşamba ve Perşembe gününün bültenini birleşik olarak çektik bu bölümümüzde sizlere. Tabii arasında Şampiyonlar Ligi maçı da var, UEFA Avrupa Ligi maçları da var. Normal liglerden de 1-2 maç var. Hepsini kısa kısa yorumlamaya çalışacağım. Toplamda 9 maçımız var. Öncelikle tabii ki sizlere şunların duyurusunu yapalım. Haftanın ardından Süper Lig haftanın ardından programımızı her hafta olduğu gibi yine pazartesi akşamı çektik. Sevgili Derman Bulut'la birlikte şu önerilen videolarda bulabilirsiniz. Bu bir. İkincisi bugün günlerden salı. Tabii biz salı ve cuma günleri iş yoğunluğumuzdan dolayı yönetmenimle buluşup video çekemiyoruz. Yani çekeriz belki de geç kalırız. Çok geç olur. Ta akşama gelir. O yüzden salı ve cuma videolarımız yok ama salı akşamı ve çarşamba akşamı yine İddaabilir TV'de kanalımızda akşamları Şampiyonlar Ligi maçları başlamadan 10-15 dakika önce canlı yayına gireceğiz ve bu maçlarda hem kadroları görerek hem oyunu izleyerek daha rahat, daha kolay tercihler yapılabileceğini her zaman söylüyoruz. Canlıdan kazanmaya ve kazandırmaya çalışacağız yani. Salı ve çarşamba akşamları canlı yayınımıza bekleriz. Bunu duyuralım. Perşembe günü de aslında birbirinden zorlu maçlar var. UEFA Avrupa Ligi'nde son 32 turu rövanş maçları ve ilk maçlar genelde az skorlu bitiyor. Ama bazı maçlarda gol olma ihtimali daha yüksek. İşte bakalım, değerlendireceğiz. İlk maçlarda her zaman temkinli olmakta fayda var. Hani ilk maçlardaki durumları bir görelim. İkinci maçlarda daha rahat tercihler yapabiliyoruz biliyorsunuz ilk maçları izlediğimiz için. Perşembe akşamı canlı yayın olmaz ama orada da yine katıl butonumuzla bizlere destek veren dostlarımıza topluluk kısmından canlı tahminler paylaşabiliriz. Yani canlı tahmin bir de şöyle bir şeydir arkadaşlar. Denk gelmesi lazım. Beklemen lazım. Mesela bir maçın bir favori takımın veya bir iyi oynayan takımın golünü alacaksındır ama daha ilk yarıdan girersen 1.15'tir, 1.20'dir, daha düşüktür. Ne kadar geç gol gelirse o kadar oranı artar. Mesela ilk yarı 0-0 bitti. Senin takım bastırıyor. İlk yarı 0-0 bitince ikinci yarı artık o 1.40'lara 1.45'lere falan çıkar. Yanına bir maç daha koyarsın. İşte iki orandan yapıştırırsın ama bunu denk gelmesi lazım. Canlıda hadi hadi her an ona da girelim, buna da girelim. Vay bunun golü geldi, buna da girelim. O şekilde canlı yaparsanız her zaman kaybedersiniz. O yüzden canlıda bile sabretmekte fayda var. Dediğim gibi İddaabilir uygulamamızda zaten canlı tavsiyelerimiz yine denk geldikçe, uygun oldukça vermeye çalışıyoruz. Sevgili Derman Bulut, Serdar Göktaş kuponlarımızla birlikte İddaabilir mobil uygulamamızı da hem Apple Store'dan hem Google Play'den indirebilirsiniz. Bu arada hafta sonunu kısaca geçelim. Şöyle oldukça güzel geçti. Cumartesi günü sizler için 10 tane maç yorumlamıştım. Bir tanesi ertelendi. Genk maçı, Ostende Genk maçı ki şimdi bugünkü programımızda var. O maça tekrar değineceğim. O çarşamba akşamı oynanacak çünkü tekrar ertelenen maç. Onu çıkardığımız zaman 9'da 8 yapmış olduk. Tek yatan maçımız Spezia Milan mücadelesi oldu. Zaten dünyayı yatırdı. Milan'ın kaleye doğru düzgün gidemediği, tehlike yaratamadığı, bir isabetli şutunun bile olmadığı maçta Spezia'nın golleriyle 2-0'da kaldı. Bir gol atsa bize yetecekti. 2.5 üstü almıştık ama geri kalan tamamı bütün tercihlerimizin geldi. Hatta sizlere kupon tavsiyesinde de bulunmuştuk.
Güzel oranlardan onlar da geldi. Yine Leicester maçı, Trabzon maçı ve Leverkusen'i kombinlemiştik. Oldukça güzel bir şekilde geldi. İkinci bir kombin daha yapmıştık. 4 maçlık yine Genk ertelenince ve 24 saat içinde oynanmayınca o kuponumuzda 2.40 orandan tutmuştu. Yine Napoli'nin ev gol 1.5 altını, Manchester City'nin 2.5 üstünü ve Lyon Montpellier maçının 2.5 üstünü almıştık. Çok güzel Genk'i koymuştuk ama ertelendi. Allah'tan Milan'ı koymamışız mesela. O yatacaktı. Çok güzel bir kupon şansı bu işte. Yani aralardan denk getirmek. Benden talep ediyorsunuz. Evet kupon yap ama ya hafta sonları tamam yine bir tane yapayım da bu benim şansım. Benim kuponumu oynadığınız zaman benim şansım ortak olmuş oluyorsunuz. Ama dediğim gibi ben Milan'ı denk getirmedim. Size bıraksam belki denk getirecektiniz, yatacaktınız. Bu da benim kupon şansım. O gün şanslıymışım. Denk gelmedi, kazandık, kazandırdık. Pazara baktığımız zaman hangi maçlar? Wolfsburg maçında mesela goller gelmedi. 0-0'da kaldı. O maçımız başarısız oldu. Bir de Cagliari Atalanta'da mesela Atalanta'nın yeneceğini söyleyerek 2.5 üste gittik. 2.5 üstümüz gelmedi. Atalanta sadece tek golle yendi ama maç 2.5 üst olabilecek bir maçtı. İşte Frankfurt Köln maçında yine bir sürü gol kaçtı. Frankfurt'un kendi sahasında 2-1 3-1 yenebileceğini düşünerek 2.5 üste gitmiştik. Üstümüz gelmedi ama Frankfurt galibiyeti geldi 1.48 orandan. Onun dışında Hatay Alanya maçında da tabii Hatay'ın erken kırmızı kart görmesiyle ki yine de kaçan goller var, direklerden dönenler var. Goller gelmedi, 0-0'da kaldı. Yine fena bir gün geçirmedik. Pazartesi muazzam bir gün geçirdik yine sadece. Tabii ki pazartesileri sürprizler günüdür. İlla ki bir maç patlayacak. Orada da yine size demiştim ki Beşiktaş maçını 2.5 üstü alalım. Bayern Münih'i 4.5 ve 1 alalım 4.5 altında ve Chelsea maçını yine 3.5 altında veya 4.5 altında 1 alalım. O kuponumuz yattı bakın. Bayern Münih 2-0 geriye düştü. Sonra maç 3-3 anca bitti ama geri kalan maçlardan bir de ideal 2 yapın demiştim mesela. Alternatif 3.76 gibi çok güzel bir orandan Antalya Malatya'nın 2.5 altı mesela 10 dakikada Orgill bir o kaleye bir o kaleye gol attı. 10 dakikada maç 1-1 bitti. Bu da büyük şans tabii ki. 2.5 altı her zaman girmem biliyorsunuz ama takımların oyununa göre girmiş olduk. O da şansımızın yardımıyla 2.5 altımız geldi. Onun dışında Gent maçına 2.5 üst demiştik ve Lisbon maçına 2-3 golde kalır demiştik. O da gayet güzel oldu. 3.76 orandan hem YouTube'da hem uygulamamızda vermiştim o kuponu da. O kupon başarılı oldu. Güzel bir cumartesi pazar pazartesi geçirdiğimizi söyleyebiliriz. Bakalım canlıdan da inşallah salı çarşambamız güzel geçer. Şimdi hemen hızlıca çarşamba perşembe maçlarına geçelim. Bu arada İddaabilir Mobil web sitemizde de yine istatistiksel maçlara göre, istatistiksel durumlara göre analizlerimizi yapıp maçlarımızı veriyoruz ama hafta içi çok maç olmadığı için bazen veremeyebiliyoruz. Onları hatırlatalım. Şimdi Ostende Genk maçı demiştim ya, hafta sonu ertelenen maç bugünün ilk maçı. Çarşamba gününün ilk maçı olarak tekrar seçtim. Ama o videoda zaten yorumlamıştım. İzliyorsunuz, çoğunuz biliyorsunuz. Kemik tayfamızdan bu arada yine like'larını, beğenilerinizi gönderirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu kadar bakın, siz ne kadar like beğeni yaparsanız o kadar motive oluruz ve biz de sizler için daha iyi şeyler yapmaya çalışırız. Kuponlar paylaşmaya çalışırız. Yani ama bu like'lar, beğeniler 200'de 300'de kalınca inanın hiçbir şey yapası gelmiyor insana. Sadece öyle anlatayım, geçeyim, kendileri yapsınlar filan diyesi geliyor yani. Ha, bu arada pazar günü sistem kuponu paylaşmıştık ama o da gelmedi. Tabii sistem kuponu yılda 2 defa, 3 defa, belki bir defa gelir. Bundan önce 4-5 ay önce bir sistem kuponu yapmıştık, hatırlıyorsunuz, 1500 lira falan kazanmıştık. Bir daha denk gelmedi. Belki yine denk geldikçe sistem kuponu da paylaşmaya çalışırım. Bazen hiçbiri gelmez, bazen 4'ü 5'i gelir.
Onu da bahsetmiş olayım. Sistem kuponumuz başarısız oldu. Pazar günü ki fantaziye gitmiştik yani. Tek farklı kazanır dediğimiz berabere bitti. Berabere kalır dediğimiz tek farklı kazandı favori taraf filan, öyle bir şanssızlık yaşamıştık. Neyse, o yüzden like'larınızı, beğenilerinizi gönderirseniz ve kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeniz çok önemli arkadaşlar. Bakın, kanala abone olduğunuz zaman ve zil işaretine bastığınız zaman videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan bildirim almış olursunuz ve bizlere destek olmuş olursunuz. O yüzden abone olmanız, like yapmanız kadar önemli. Bizlere desteğinizi göstermek açısından. Sizler için 4 yıldır burada çalışıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizden de takdirlerinizi bekliyoruz. Özellikle kemik tayfamızdan. Bunu da böyle dileniyor gibi görmeyin lütfen. Maalesef bu işin raconu da bu yani YouTube'da. O anlamda anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Oostende Genk maçında yine benim fikrim değişmedi. Oostende de dişli bir takım. Genk'e burada zorluk çıkarabilecek bir takım. Onlar da o yüzden yine aynı fikirdeyim ben. Karşılıklı gol varın oranı 1.40, 2.5 üstün oranı 1.45. Ben 2-1-2-2 ayarında bir maç bekliyorum. O yüzden karşılıklı gol var da denenebilir. Oran yeterliyse 1.40'tan, isteyenler bir tık daha oranı yükseltmek için 2.5 üstü de gidebilir. Ben karşılıklı gol var denerim burada. Oostende'nin de gol atacağını Genk'e düşünüyorum. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Sevilla Borussia Dortmund mücadelesi var. Oldukça zorlu geçmeye aday bir mücadele. Sevilla'nın şöyle bir istatistiği var. Oldukça iyi giden bir performansları var. Papu Gomez'i de aldıktan sonra özellikle son 8 maçında gol bile yemeden kazandılar. Yani bu anlamda defansif anlamda çok iyiler son zamanlarda ve iki ayaklı bu mücadelenin ilk ayağını kendi evinde kazanmak isteyeceklerdir. Borussia Dortmund bunun için uygun mu? Son zamanlarda onlar da düşüşte olduğu için oldukça uygun. Mönchengladbach'ın teknik direktörü Marco Rose'la anlaştıkları ama önümüzdeki sene için anlaştıkları haberi var. Onun dışında takımda sakatlar, cezalar var. İşte Axel Witsel sakat mesela, kaleci Roman Burki mesela oynamayabilir, şüpheli görünüyor ama kadrolara bakmak lazım. Yani bu maçları öncesinden kupon yapmanızı ben pek önermiyorum. Canlıda izlerken Sevilla maçıyla. Dediğim gibi aynı saatte oynanacak Sevilla Dortmund, Porto Juventus maçları var. Yine Marsilya Nice maçı var. Everton City maçı var. Bu maçlarla canlıdan yine kombinlenebilir. Biz de zaten çarşamba akşamı yine salı akşamı olduğu gibi Derman'la birlikte canlı yayında olacağımız için biz de sizlere yardımcı olmaya çalışırız. O yüzden dediğim gibi maç öncesinde çok fazla tercihlerinizi, mislilerinizi yüksek tutmamanızda fayda var. Bu maçın ideal tercihi bana göre çok fazla gol beklemiyorum Sevilla'nın defansif anlayışından dolayı ve Dortmund'un deplasman performansından dolayı Haaland'la bir şeyler yapabilirlerse yapacaklar işte. 1.32 orandan 3.5 alt ideal tercih olacaktır. Bir başka ideal tercih bana göre Sevilla'nın yenilmezliği olacaktır. İki ayaklı mücadelede kendi evinde en azından yenilmeyecektir. 1.25 oranı var. 1-0 çifte şansına. Yüksek orandan ne yapabiliriz diye sistemciler ya da yüksek oran tavsiyesi bekleyen dostlarıma da belki bir Sevilla galibiyeti denenebilir yüksek orandan. Diyelim Porto Juventus maçına geçtiğimiz zaman şimdi Porto son zamanlarda çok gol yemeye başladı ve 4 maçtır liginde galip gelemiyor. Zaten gerilerde de kaldı şampiyonluk yarışında o anlamda. Tabii bu maçların havası farklı arkadaşlar. Ligde izliyoruz. Evet, Juventus'ta Napoli'ye yenildi. Gol atamadı. Zaten golü penaltıdan yedi filan falan. Yani ondan önce Inter'i yenemedi ama burası bambaşka bir arena. Burada herkes farklı motivasyon içinde olacak ve özellikle başta Cristiano Ronaldo olmak üzere burada bambaşka performanslar izleyeceğiz. Onu söyleyelim. Onun dışında Porto'nun bu kötü gidişatı var ama belki Avrupa Ligi'nde farklı oynayacak ama dediğim gibi ilk maçlarda her zaman temkinli ve daha az gollü maçlar bekliyorum ben. Porto'da ilk maçta avantajı sağlamak isteyecektir. Sonuçta zaman zaman Juventus'u zorlayacaktır. Ama Juventus'un defansı yine dediğim gibi oldukça iyi son zamanlarda. Juventus da buradan yense bile düşük skor çıkacaktır. Yani burada ben aslında Porto'nun da gol atabileceğini düşünüyorum. Çünkü ilk maç dediğim gibi ikinci maç öncesinde burada en azından yenilirse bile hani 1-0 değil ya da 2-1 yenilmesi hani önemli ya da gol yerse bile gol atması önemli. Ya 1-1 2-1 civarında bir maç bekliyorum ben. Ne çok gol bekliyorum ne de 0-0 biteceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Porto tam kadro gibi görünüyor. Juventus takımında da Cuadrado'nun mesela sakatlığı var. Dybala şüpheli listesinde. Sakatlı şüpheliye girmiş. Oynama ihtimali var belki. Yine orta sahada Arthur'un da sakat olduğunu söyleyelim. Juventus'u etkileyebilir. O yüzden burada da mesela ya çok tercih etmiyorum. İçin içinden çıkamadım. Hani 3.5 alta gideceğim. Oran çok düşük. Hani 1.20'lerde. O yüzden onu veremiyorum. 2-3 gol sanki ideal olacaktır. 1.67 orandan dediğim gibi 1-1 de kalabilir. Juventus 2-0 ya da 2-1 de yenebilir. O yüzden 2-3 gol sanki idealmiş gibi duruyor. Kafanıza yatarsa düşük misli önceden yapacağınız kuponlarda tercih edebilirsiniz. Sonra canlıdan da izleyip yardımcı olacağız zaten. Canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz diyelim. Onun dışında Everton Manchester City mücadelesi var. Manchester City'nin gidişatı oldukça iyi. Yine hafta sonunda da sanırım Everton'la oynadıktan sonra Arsenal deplasmanına gidecekler. Şampiyonluk yolunda oldukça iyi gidiyorlar. Everton en son Fulham'a yenildi hafta içinde. Hafta sonunda pazartesi günü sanırım ya da pazar günü tam hatırlamıyorum. Pazar günü evet. Kendisi aslında Fulham'a 2-0 yenildi. Onlar da iyi bir futbol oynamadılar diyebiliriz. City'de Liverpool'u yendikten sonra Tottenham'ı da yine rahat bir şekilde geçti. Hem kazananı hem de 2.5 üstünü önermiştik biliyorsunuz. Oldukça iyi gidiyorlar şu anda. Özellikle İlkay Gündoğan'ın performansı oldukça iyi. Penaltı kaçırsa da yine attığı gollerle yıldızlaşmaya devam ediyor. Kevin De Bruyne'un sakatlığı devam ediyor. Everton'da da Dominic Calvert-Lewin şüpheli konumunda görünüyor şu anda ve kaleci Pickford da şüpheli konumunda görünüyor. Yine City'nin kazanacağını düşünüyorum. Ben bir aksilik olacağını düşünmüyorum. Oranı 1.25 galibiyeti denenebilir ama oran yükseltmek için ben maç sonu 2 ve 1.5 üst diyorum. 1.40 orandan 2-1-3-1 yine City'nin alacağını düşünüyorum bu mücadeleyi. Belki oranı arttırmak isteyenler ve risk almak isteyenler maç sonu 2 ile birlikte 2.5 üstü deneyebilirler. 1.70 oranı var. Hiçbir şeye karışmayayım ben. Everton tehlikelidir, gol atar diyorsanız ona da katılıyorum. Çünkü 1-2 1-3 düşündüğüm için direkt 2.5 üst de alınabilir. 1.45 oranı var. Şimdi Perşembe'ye geçtiğimizde UEFA Avrupa Ligi'nde ilginç takımların birbiriyle eşleşmelerini görüyoruz biliyorsunuz. Son 12 turu, son 32 turu ve rövanşlı maçlar oynanacak. Sonra çeyrek finale geçilecek. Birçok maç bana alta yakın gibi görünüyor. Aralarından gollü olabilecek maçları seçtim ben. Gerisini dediğim gibi bir 20-55 seansı var. Orada 8 tane maç var. Bir de 23 seansı var. 8 tane maç da orada var. Yine canlıdan bunları değerlendireceğiz. Hem katıl butonundaki dostlarımızla hem uygulamadaki dostlarımızla. O gün canlı yayın yapmayız büyük ihtimalle. Salı çarşamba yapacağız çünkü. Dediğim gibi gollü olması muhtemel maçları seçmeye çalışın. Bir de maçları incelerken arkadaşlar statlara bakın. Çünkü İngiltere işte <coughs> özür dilerim, İngiltere Şeye gidemediği için, Almanya'ya gidemediği için mesela Macaristan'da oynanacak Leipzig maçı bugün. Onun dışında yine karıştırıyorum mesela işte İtalya'dan şeye giriş yok. Hangi maçtı mesela o Molde maçında işte maç Norveç'te oynanmayacak da atmıyorum da İspanya'nın Villarreal'in sahasında oynanacak sanırım. Yine bir tane maç Juventus'un sahasında oynanacak sanırım. Bunlara dikkat edin. Gerçi artık deplasman ev sahibi durumu kalmadı. Statları da güzel bu takımların. Seyirci faktörü de yok zaten biliyorsunuz. O yüzden hani biraz önemli biraz değil gibi yani. Şimdi Braga Roma mücadelesine geçelim. Size Perşembe'den seçtiğim ilk mücadele, dediğim gibi gollü olmasını düşündüğüm bazı maçlar var. Braga'da bunlardan biri oldukça iyi performans, Avrupa'da iyi performans sergilediler, ligde de oldukça iyiler. Roma'nın kendi evinde Udinese'yi yendiğini biliyoruz ama böyle güzel maçlarda, zorlu maçlarda, özellikle deplasmanlarda zorlandıklarını biliyoruz. Yine bu maçta da defansı bana güven vermiyor Roma'nın. O yüzden Braga'nın kendi evinde ikinci maç öncesi avantaj sağlamak için özellikle gol atacağını düşünüyorum. Roma'nın da yine ileri uç hattıyla burada gol bulabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var aldım. Geçtim ben, iki takım da birer gol atar gibi geliyor bana, aynı fikirdeyseniz. Karşılıklı gol varın oranı 1.50. Maç öncesi tercihim bu şekilde ama tabii maçın gidişatını bir izlemek lazım. Bir diğer gollü olmasını beklediğim mücadele Young Boys Leverkusen mücadelesi. Young Boys da yine liginde oldukça güzel ilerleyen bir takım. Golcü bir takım. Avrupa'da da yine güzel işler çıkarmaya çalışıyorlar. Leverkusen dengesiz bir takım. Hani çok iyi giden bir performansı vardı. Daha sonra Wolfsburg'a yenildi, Leipzig'e yenildi. İşte kupada zorlandı. Sonra Stuttgart'ı 5-2 yendi. Tam Mainz maçını yeniyordu. Son dakikalarda 2-0'dan 2-2'ye geldi maç. Yani hücum gücü kuvvetli evet ama defansta bazen afallayabiliyorlar. Bu anlamda Young Boys yine dediğim gibi bu iki ayaklı mücadelenin ilkinde kendi evinde avantaj sağlamak isteyecektir. Bol bol Leverkusen'in üstüne gidecektir. Defansı dağınık olan ve hücumda oldukça kuvvetli olan bu iki takımın da birbirine gol atması çok muhtemeldir bana göre. O yüzden 1.45 orandan burada da karşılıklı gol varı tercih ediyorum. 2.5 üstü 1.45 oran o da. Hani isteyen ona da gidebilir de ben oranlar aynı olduğu zaman ve iki takımın da golleriyle üste gideceğini düşündüğüm zaman biliyorsunuz karşılıklı gol vara gidiyorum. Bunu da birçok insan örnek almaya başladı zaten benden. Yine karşılıklı gol var tercih edilebilir burada 1.45 orandan diyelim. Molde Hoffenheim mücadelesi, az önce bahsettiğim İspanya'da oynanacak olan mücadele. Norveç Ligi bitmiş olduğu için Molde'nin tabii yaklaşık 2 aydır maç yapmadığını, hazırlık maçlarıyla idare ettiğini söyleyelim. Bu anlamda maç eksiği etkileyecektir Molde'yi. Hoffenheim de dengesiz bir takım Almanya'da ama yine golcü bir takım, ileri ucu etkili bir takım. Burada bazı sakatları olduğu da görünüyor defans ve orta sahada. O yüzden Molde'nin de birlikte Hoffenheim yine gollü bir maç çıkaracaklardır. Burada da 2.5 üste gittim. Ben Hoffenheim de 3-0 alabilir atıyorum diye ya da Molde de sürpriz yapabilir. Ya karşılıklı gol var gelir mi? Gelebilir ama hani tek başına Hoffenheim de götürebilir belki. O yüzden 2.5 üst aldım sadece 1.42 orandan. Bir başka gollü olmasını beklediğim mücadele Benfica Arsenal mücadelesi. Arsenal için özellikle İngiltere'de biliyorsunuz Avrupa'da Bu maçları bu turdan sonra özellikle önemserler. Çünkü ligde şampiyon olamayacağı için direkt Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne veya Avrupa'ya gitmesi için bu kupayı almaları önemli İngiltere Ligi'nde. Leeds'e en son 4-2 yenmişti. Onlar da ligde kötü giden bir durumları var biliyorsunuz. O yüzden bu maça asılacaklardır. Benfica da bu maçı önemseyecektir diye düşünüyorum. Yine kendi evinde oynadığı bu mücadelede daha önceki yıllarda oynadıkları gibi yine gollü maçlar çıkaracaklardır. İki takımın da defansı maalesef çok iyi değil ve hücum gücü kuvvetli takımların bu mücadelesinde yine her iki takımın da birbirine gol atması muhtemel görünüyor. Çok önemli bir sakat cezalı görünmüyor her iki takımda. Burada da 1.50 orandan karşılıklı gol var alınabilir bana göre ve son olarak Salzburg Villarreal mücadelesi yine takımın adına isimlerine de baktığınız zaman direkt goller vaat ediyor. Yani bu maçın 0-0 1-0 bitmesi mucize olacaktır diye düşünüyorum. Villarreal de yine İspanya'da bir dönem iyi giden gidişatını yine kötüye doğru düştü performansları. 3 maçtır berabere kalıyorlar. Son olarak Real Betis'e 2-1 yenildiler kendi evlerinde ama Salzburg açık futbol oynayan, devamlı hücumu düşünen ve yüksek tempolu oynayan bir takım biliyorsunuz. Onlar da burada birlikte yine Villarreal'le beraber gollü maç çıkaracaklardır. Birbirlerinin temposuna ayak uyduracaklardır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var 1.45'ten alınabilir. İsteyenler 2.5 üstü de gidebilir. Onun da 1.48 oranı var. 2-1-2-2 ayarında bol gollü bir maç bekliyorum burada da. Şimdilik toplamda sizler için 9 tane maç yorumlamış oldum. İsterseniz yani kombinlerinizi ikili üçlü olarak değerlendirebilirsiniz. Ben bir kombin yapamayacağım ama UEFA Avrupa Ligi maçlarından bu 5'inin 3'ünü seçin artık. Yani Avrupa şansı, kupon şansı. Çarşamba gününden de mesela Ostende Genk'le birlikte Sevilla'nın 3.5 altı ve ya City'nin 2.5 üstünü ya da Juventus'un 2-3 golünü alabilirsiniz. Ama dediğim gibi maç öncesinde çok fazla yüksek misli yapmayın. Siz de yorumlara mesela güvendiğiniz maçları yazın ki orada okuyalım birlikte. Oradan belki bir kombin çıkarırız birlikte. Ve like'larınızı, beğenilerinizi de gönderirseniz seviniriz efendim. Canlı yayınımızda görüşmek üzere akşam. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.